Arkadaşlar Eymen'le birlikte birden 10'a kadar şeyi oyuncuları sıralıyoruz. David Silva. Kötü bir oyuncu değil, bir 7'si var.
8.
Ya 8'i var. 8'e koyalım David Silva'yı. Steven Gerrard 5
3. 5 bence de.
ya da 4.
Tamam 4 olsun.
4 olsun arkadaşlar. Pardon 5'e gitti ya.
Bir şey olmaz.
Yanlış yere bastım. Skortes. Skortes'ı ben 6'ya koyacağım. İyi bir futbolcu.
Milan'da oynuyor.
Depay.
7.
Depay da 7.
Güzel oyuncu ama.
Evet. Sergio Ramos 3.
4. Hatta 3 anca.
Benim gördüğüm en iyi stoper.
Benim de.
Jack Grealish.
4 4. İyi kanka.
Gerrard'dan iyi değil ama.
9'a koyabilir miyiz?
9'a gider.
Ama David Silva'dan daha iyi bence.
Grealish'i koyalım. Gvardiol.
4.
4'e gitmez.
Ama bayağı güzel bir oyuncu ya.
Ama kardeşim hem stoper hem de Gerrard'dan iyi değil.
Ona nasıl gitsin? Neden siyahlaştı?
Şarjım bitiyor bu arada. Değiştiriyorum.
Neden siyahlaştı?
Gvardiol'u şarjı azalıyor ondan.
Kaç oldu? 0 mı?
Değiştirelim. Lukaku.
4.
10.
Oğlum bence de çok boktan bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu değil Lukaku. Best. Best iyidir.
4.
Best'in bir 4'ü var. Dybala.
Mecburen 2'ye koyacağız.
Yok, değiştireceğim. Dybala'yı değiştireceğim. Dybala iyi bir oyuncu ama bu listede 2'yi hak etmez.
Evet.
Ya değiş. Niye değişmiyorsun? Evet, değişti. Morata. Yine hayır, hak etmiyor.
Ama güzel oyuncu değil mi?
Morata iyi oyuncu da 2'ye girmez.
Kariyeri de güzel.
Henry. Henry'yi 1'e mi koyayım 2'ye mi?
2.
Hadi 2'ye koydum hadi. 1'e iyi biri gelsin lütfen. Yapma ya. Cuadrado ya.
Cuadrado.
Arkadaşlar Cuadrado'yu 1'e koymuyorum. Bizim listemiz bu. Siz de neleri değiştirmeliydik bunları söyleyin.
Evet.
Kötü yaptığımız şeyler varsa söyleyin. Diğer videolarda görüşürüz.